Bunu duyduğumuzda arkasından gerçekten de Şifa Hastanesi'nin saldırıya uğradığının gelebileceğini hiç düşünmemiştik. Evet, şu anda bilgi, şu an evet kaçalım. Gel. Evet, belki duymuşsunuzdur. Yayınımız sırasında bir uyarı geldi. Evet, roket uyarısı an itibariyle geldi.
Saldırısı bakın hemen patlama yanımıza.
Yanımıza geldi. Evet. Evet. Hemen canlı yayınımızda. Evet, hemen bulunduğumuz noktaya yanımıza roket düştü. Evet.
Sakin, sakin.
Evet, şu anda hemen yanımızdaki noktaya. Hakan, Hakan. Evet. Evet. Evet, arkadaşlar, bulunduğumuz noktaya bir roket düştü hemen.
Arkadaşlar gitmeyin, gitmeyin.
Evet. Dumanların çıktığı noktada kameraman arkadaşım Hakan gösteriyor sizlere.
Roket düştü, roket düştü.
Evet.
Arkadaşlar gitmeyin oraya, gitme.
Şu an arkadaşlar hemen. Evet.
Gel Sema geri gel, Sema geri gel, gitme bırak.
Tamam. Tamam. Evet, dumanlar zaten bölgeden çıkıyor. Şu anda bulunduğumuz noktaya yayınımız sırasında.
Söyle, söyle,
Arkadaşlar gitmeyelim yine. Evet, askerler geldi şu anda. İsrail askerleri bölgeye geldi. Tam arabaya bakın, görüyorsunuz. Hemen kameraman arkadaşım Hakan gel gösterelim. Evet. Okay. Evet. Hemen yanımızda şu anda roket düştü. Evet, şurada gösterelim. Yayın yaptığımız nokta, tüm basın mensupları şu anda bizler bu noktadaydık. Bu noktada yayınlarımızı gerçekleştiriyorduk. Ve evet. Evet, zaman zaman tabii bir karşılık da gelebiliyor o saldırıların ardından.